Arkadaşlar merhaba, Gaia Tarot'a yeniden sevgiyle hoş geldiniz. Bugün rutin tekrarladığım bir açılımı yapacağım. Üçlü ilişkiler konumuz. E, aklınızdaki kişi, üçüncü kişiyle ne durumda, sizinle ne durumda? Böyle karşılaştırmalı bir açılım yapacağım arkadaşlar. E, tek deste kullanacağım, tek desteden ilerleyeceğim ki enerjileri daha net alabilelim. Açılım kolektife yöneliktir. Bunu unutmadan dinlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca da zamansız zamanadır arkadaşlar. E, ben kartlarımı seçerken siz isterseniz bu kısımları tabii ki ileri sardırabilirsiniz. Başlamadan önce her zaman olduğu gibi yeni gelen takipçilerimize hoş geldiniz diyorum. Yorum ve beğenileriniz için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ve sizinle ne durumda? En son baktığımızda pek iyi görünmüyorlardı derken kupa ikilisi, hmm, ölüm ve yeniden doğuş, para dokuzlusu, asa altılısı ve yıldız. Peki sizle ilgili, bakın iki tarafta da bir bitiş var. Ölüm ve yeniden doğuş ve kule. Devam edelim bakalım. Şimdi ilk başta burada yani ilişkiyi bitirip de bir özgürlüğünü ilan etmek var sanki. Öyle görüyorum ama bakalım enerji kartlarımız ne diyecek? Zaman geldiği için bir tane daha çekiyorum. Evet. Peki sizinle ilgili derken bir tane attı. Hmm. Devam edelim.
Evet. Güzel. Bence güzel geliyor. Anlatacağım. Bir bakalım size olan enerjisi. Ay, pardon, size değil. <laughs> Size çok enerji dolu. Size değil, üçüncü kişiye baştan alıyorum niyetimi. Ee, <laughs> üçüncü kişiye olan enerjisi neymiş aklınızdaki kişinin? Sarmaşık. Evet, o tarafta işler iyi değil. Peki üçüncü kişinin aklınızdaki kişiye olan enerjisi neymiş? Kurt. Hmm. Peki aklınızdaki kişinin size olan enerjisi neymiş bakalım? <clears throat> Oo, evet, tepkisiz çünkü bir çare. Peki. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Başlayalım. Bu taraf e, aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle olan durumu, bu tarafta sizinle olan durumu. Şimdi arkadaşlar burada yani onun duyguları, düşünceleri üçüncü kişiyle ve sizinle ilgili olarak. Şimdi önce şunu söyleyeceğim. <clears throat> Enerjisi bu ilişkiye bakışı sarmaşığın ruhuyla geldi. Yani karışıklık, karmaşa, huzursuzluk, mutsuzluk, artan, giderek artan, hani bir sarmaşık gibi büyüyerek artan sorunlar ve sürekli sorun. Yani yenisi geliyor, sürekli yenisi geliyor. E, aklınızdaki kişi bu durumda. Yani bu ilişkiyi böyle karamsar e, görüyor, çok sorunlu görüyor, çözülemeyecek gibi görüyor, çözülemeyecek daha yeni yeni problemlerin de geleceğini düşünüyor sanki. E, içi sıkılmış burada, onu söyleyeyim. E, üçüncü kişinin aklınızdaki kişiye enerjisi de bakın kurt metaforu. Kanaat etmeyen, hırs sahibi, kıskanç olan, hasetten gözü dönen, kendi kendini yiyip bitiren arkadaşlar. Üçüncü kişinin enerjisi çok fena ki burada zaten yılan metaforuyla da geldi. E, aklınızdaki kişinin ona verdikleriyle yetinmiyor olabilir. Daha fazlasını istiyor olabilir. E, bu arada aklınızdaki kişi çok kıskanıyor olabilir. E, belki de yeteri kadar sevilmediğini de düşünüyor olabilir. Çünkü burada bir pişmanlık da var. Ve kendi kendini yiyip bitirmek. Yani burada aklınızdaki kişi her ne kadar e, anlatmaya çalışsa da belki e, bir şeylere ikna edemediği için de ve istedikleri olmadığı için. Yani bakın burada üçüncü kişinin e, isteklerinden kaynaklı bir sorun yaşandığını görüyorum. Ve aklınızdaki kişi bu durumdan çok bunalmış. Üçüncü kişi de bu iş bir türlü olmuyor, istekleri olmadığı için kendi kendini yiyip bitirdiği bir süreçte ve aşırı da hırslı biri olabilir. Tabii kadın erkek önemli değil arkadaşlar. Şimdi ilişkilerine bakalım. Bakın sevgiyle başlamış. Yani bir ilişki var evet orada kupa ikilisi.
Eller birleşmiş, sevgiyle başlanmış ama sevgi kartım der ki bakın ne diyor? Işıklı gözler, pırıltılı gözler, üzgün ve üzen gözler. Yani çok ışıklı, çok pırıltılı başlayan bir ilişki, üzgün ve üzen bir ilişkiye dönüşmüş arkadaşlar. Artık o mutluluk yok. Zaten burada da ölüm ve yeniden doğuş, yani bir şeyleri bitirip yeniden doğmak. Burada bir pişmanlık var. Ben aklınızdaki kişi anne veya e, siz bir anne olabilirsiniz. Önemli değil yani kadın erkek oluşunuz. E, burada pişmanlık yaşayan biri var. Belki pişman, belki yaşadı, belki yaşattı. <coughs> Aklınızdaki kişinin artık bu mevcut durumu bitirip yeniden doğmak istediğini ve bu ilişkiden de pişmanlık yaşadığını görüyorum ki zaten sarmaşık ruhu da bunu anlatır. Bakın burada artık özgürlüğüne koşmak isteyen, orayı bitirip şuradaki gibi görüyor musunuz? Değnek prensi, asa prensi enerjisini. Hani mutluluktan böyle elindekileri havaya fırlatarak, koşarak oradan uzaklaşmak istiyor aklınızdaki kişi. Özgürlüğüne kavuşmak istiyor ama diyor ki daha zamanı var, hemen değil. Çünkü eee, daha yeni yeni belki de çocuk kartı geldiği için ya bir en, çocuk engeli var aralarında. Hani bir çocuk olabilir bu ilişkide. E, bundan kaynaklı belki çocuk büyüsün diye bekleyecek ya da çocuğun belli koşullarını yerine getirmesi gerekiyor olabilir. Bundan kaynaklı bir bekleme enerjisi. Ya da ya da böyle hani bu enerjiye geçebilmesi, böyle çocuk gibi yeniden doğabilmesi için de bazı koşullar gerektiği için zamanla olacak bir şey. Yani niyetini bozmuş mu aklınızdaki kişi? Evet arkadaşlar, bozmuş. E, artık oradan uzaklaşmak, e, kendi hayatına böyle koşar adım, bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Gitmek, bir sıfırdan başlamak zaten ölüm ve yeniden doğuşla da e, bu ilişkiyi bitirmek istiyor. Peki istekleri bunlar. Şimdi gelelim devam edelim. Kalpte ne var? Kalpte pek bir şey yok arkadaşlar. Yani burada duygu falan kalmamış. Kurt metaforunda geldi ya, kanaat etmeyen hırs sahibi. Bakın burada da yılan yani. Ee, bu kişi, bakın ne der kartım? İyi enerjileri sömüren negatif enerji yüklü üçüncü bir kişi. Yani bu kişi gerçekten de iyi enerjileri sömürüp, pozitifi sömürüp negatifi yayan biri. Ee, kendi isteklerinde direten, e, kendi istedikleri olsun diye dayatan, ki bunlar maddiyata dair de olabilir ya da bir evlilik istiyor olabilir, bilemiyorum. E, bunları il, mutlaka olsun isteyen ama olmayınca da hırs yapan, e, yılan gibi üç aklınızdaki kişiyi sokabilen sözleriyle e, ve enerjisini de sömüren biri. Yani burada negatif yükle, yüklüyor aklınızdaki kişiyi ve aralarının bozulmasına sebep bu. Tabii ki burada bir başka kişi de araya girmiş olabilir. Yani bir aile büyüğü gibi mesela ya da bir arkadaş gibi aralarını o da e, bozuyor olabilir ama ben bunun e, üçüncü kişinin enerjisi olduğunu düşünüyorum. Burada aklınızdaki kişi kendi konfor alanına da kaçmış, çekilmiş olabilir. Hani çözemediği için. Fakat bu da bence üçüncü kişinin enerjisi. Yani istekleri olmadığı sürece e, arayı düzeltmeyecek. Hırsları yerine getirilmediği sürece de e, ısrarla istemeye devam edecek. Bu da aklınızdaki kişiyi boğuyor arkadaşlar. Burada bir çabaya girmesi gerekiyor aklınızdaki kişinin. Bakın bu zafere ulaşması için, yani hangi zafer? Ölüm ve yeniden doğuşa geldi. Hani bu ilişkiyi bitirip yeniden doğmak, oradan kaçmak isteği var. E, bununla ilgili de çok çabaya girmek, böyle arı gibi çalışmak istiyor. Çok emek verecek. Yani bu konuda artık e, tereddütü yok aklınızdaki kişinin. Bu ilişkiden çıkmak istiyor, buradan kurtulmak, yeniden doğmak, yeni bir hayat istiyor kendine. E, bunun için de çok mücadele ediyor olabilir üçüncü kişiyle ki ediyor bence kesin. Zaten sarmaşık ruhunda da gördük yani e, çok darlandığı bir süreçte aklınızdaki kişi. Çünkü o kadar da net verdi ki açılım, bu üçüncü kişi bazı şeylerde diretiyor isteklerin olması konusunda. Maddiyata da dair olabilir, kendi konforuyla ilgili olabilir ya da bir aile birliği, ciddi bir birliktelik, bir evlilik de istiyor olabilir eğer evli değillerse. Ve aklınızdaki kişinin niyeti bakın kaçmak istiyor. Yani hayatının direksiyonuna geçme zamanı. Bakın buradaki gibi tam altına geldi araba kartıyla artık buradan uzak mesafelere gitme, yola gitme, buradan uzaklaşma, şanslı da bir zaman bekliyor. Yani bakın burada da zaman kartı geldi ya demin. Ee, bunun bir henüz zamanı değil ama hani ben o fırsatı kolluyorum. Hani bir şans istiyorum kendime. O fırsat geldiği zaman ben buradan uzaklaşacağım artık. E, arabama bineceğim. Yani mecaz anlamda söylüyorum ama <clears throat> somut anlamda da olabilir tabii ki. Hani bu ilişkiden uzaklaşacağım işte ya da hayatımın direksiyonunu elime geçireceğim ve istediğim gibi yaşayacağım. Bundan sonra bu ilişkide kalmayacağım diyor arkadaşlar. Bu ilişkide kalmayacağım. Bunlar üçüncü kişiyle ilgili durumları, e, çok fazla sorunları var. Dediğim gibi para olabilir ya da e, maddi olabilir. Yani somut şeyler var burada sıkıntı olan ve bir duygu kartı da gelmedi. E, maddiyata dair olabilir ya da bir dediğim gibi bir evlilik teklifi de olabilir. Ama burada bu sevgi de bitmiş zaten, öyle başlamışlar ama zaten o da bitmiş. Peki bakalım sizinle ilgili. Şimdi sizinle ilgili ruh hali, karın ruhu, yani kendini soğuk hissettiriyor ve tepkisiz. Yani siz tabii ki mesafe koymuş ve aranızda her şey donmuş olabilir, iletişimsiz olabilirsiniz uzun zamandır, görüşmüyor olabilirsiniz. <clears throat> Bu yüzden de bir tepkisizlik var, bir adım atamamak var. Neden biliyor musunuz? Burada bir çare görüyor musunuz? Ee, çaresiz yani. Belki engellediniz olabilir ya da yüzü yoktur arkadaşlar size adım atmaya, yanınıza gelmeye, hani sizi bırakıp gittiyse o tarafa.
E, burada biçare, çaresiz, yani şifacı ve zaman kovdu yanından, bulutlara bakıyor hala. Yani biraz şifalanması da zor gibi bir enerji. Bakacağım tabii niyetlerine. E, aslında bakın bir asa kraliçesi enerjisi var burada. Yani canlı, tutkulu, coşkulu, e, tuttuğunu koparan bir enerji var. E, bu haldeyken mesela hani erkek de olabilir, önemli değil kraliçe olması, enerjisini okuyorum. E, burada bir biçarelik var. Yani bir adım atamamak, hani şu gerçek eylemi bir türlü yapamamak. Tabii ki bu sizin de enerjiniz olabilir. Koç, aslan, yay olabilirsiniz. Ateş grubu biri ya da yükseleniniz böyledir. Ya da Venüs ve Ay burçlarınız. Yani haritanızda egemen olabilir. Ya da ya da böyle canlı, coşkulu, hayatın içinde tutkulu birisinizdir. Tuttuğunuzu koparan birisiniz. Sizin bu coşkulu enerjiniz karşısında da bir çare kalıyor olabilir. Mesela siz ona çok eğleniyor, çok mutlu görünüyor da olabilirsiniz. Belki de öyle değilsiniz ama böyle yansıtıyor olabilirsiniz. Ee, sizin bu güçlü haliniz karşısında da bir çare kalıyor. Ee, yani ne yapacağını bilemiyor. Adım atmak ister ama tepkisiz ve ben şöyle düşünüyorum. Ee, burada bir ulak kartı geldi. Burada da bir aziz geldiği için hani sanki size e, bir şey, e, ne diyeyim ona, e, bir ulak gönderecek. Yani bir arabulucu göndermeyi düşünüyor gibi geliyor bana. Çünkü Aziz'de de vardır aynı şey. <clears throat> Böyle bir aklı başında birini araya sokmak. E, yani aklı başında derken sizin de mesela sayıp sevdiğiniz birini araya sokmak ya da ona akıl danışmak gibi. E, böyle bir niyeti olabilir. Belki de yaptı bile çünkü sabretme kartıyla gelmiş yani burada. E, süreci zamana bırakmış, evet. E, oradan gelecek haber, belki size bir haber de göndermiş olabilir. Burada bir iletişim isteğini de anlatır tabii ki Aziz. E, ve evli bir erkeği de anlatır. Belki de sizinle evliydi ve o tarafa gitti. Ya da diğer tarafla evli, yani bu da olabilir. Peki devam edelim. Bakın burada da yıkılan bir şeyler var, görüyor musunuz? Yıkılan bir şeyler var ama bakın ulak kartım der ki kapıda eski zaman uşağı, ulağı e, acılardan kurtuldu sanmıştı. Yani bunu bitirirse mesela sizin ilişkinizde belki sıkıntılar vardı ki bence vardı ki gitti yani, ya da bilmiyorum hiçbir şey yoktu da diye olabilirsiniz. Ona göre vardı, öyle söyleyeyim. Size göre belki yoktu. Ee, bu bitişle mesela bu aniden de söylemiş olabilir ama sizin ilişkinizi bitirerek sanki hani kendini daha mutlu hissedecek zannetmiş diğer tarafa giderek ama olmamış yani. Bakın e, acılardan kurtuldu sanmıştı. Kurtulamamış o acılardan. Ne demek istiyorum? Mutlu olamamış yani diğer tarafa gittiği zaman. Hani bitirip de böyle özgür ve mutlu olacağını sanmış olabilir ama olmamış ve bu arada size bir evet haberci, yani tekrar ulak kartı geldiği için göndermeyi düşünüyor olabilir. Direkt kendisi de belki iletişime geçmek ister ama e, ben öncelikle böyle ya birinden akıl alacak ya da e, güvendiği birini sanki araya koyacak da böyle size bir ulaşmaya çalışacak gibi görüyorum. Bakın hangi yargıya varmış, hangi yargıya varmış.
Kuşlardan soruldu, kuşlar söyledi mutluluğu çok çabuk geçmiş. Mutluluk kartıyla görüyor musunuz? Yani siz belki bir aileydiniz. Eee, sizi bıraktı, diğer tarafa gitti. Şimdi şimdi bunun farkına varmış. Şimdi eee, aydınlanmış, öyle söyleyeyim. Gerçeği görmüş. Yani yargı bunu anlatır, bir uyanışı anlatır. Eee, çok çabuk geçmiş. Yani seninle aslında çok mutluymuş ama yani sizi sizinle çok mutluymuş ama eee, anlayamamış bunu. Şimdi şimdi anlayabiliyor. Yani ben hani hata yapmışım da dediği bir süreçte çok da çabuk geçmiş bu mutluluk. Ama bir adım atabilir mi? Bakacağız niyetlerine. Burada biraz bir çare enerjilerde. Eee, sabrediyor bakın, yani yapacağı bir şey yok. Bence belki çoğunuza böyle bir haberci gönderdi. Eee, ama sizden bir şey çıkmadı. Eee, buna çok öfkelenmiş de olabilir, üzülmüş de olabilir. Her ne hangi duyguyu yaşıyorsa yaşasın sabır çalıştırıyor. Yani burada kendini tutuyor. Eee, yani beklediği bir süreçte sizden bir iletişim de bekliyor olabilir tabii ki. Ya da haber göndermemiştir de mesaj atmıştır, aramıştır, belki bir şeyler söyledi ve size siz ona geri dönmediniz. Yani bu da olabilir arkadaşlar. Ama sabrediyor sürece ve bakın öyle bir savrulmuşsunuz ki siz. Ya, o kadar da belirsizlikler var ki aranızda. Yani hala belki savruluyor olabilirsiniz. Hani bunu düzeltmek için evet benim bütün yeteneklerim var aslında. Ben bunu yapabilirim ama yine de bir sihirli değnek lazım. Yani bir sihirbaz gibi e, ben bu durumu yönetmem lazım. Hani öyle bir savrulduk ki e, nasıl oldu bilmiyorum. Sanki bana büyü mü yaptılar acaba da diyor olabilir yani arkadaşlar bir taraftan da. Bazen hani lafın gelişi söyleriz ya. Eee, ben na- ne yaptığımı bilmiyorum, yani nasıl o tarafa gittim gibi de bir düşüncesi var sanki. Eee, bu belirsizlikler ikinizi de iki tarafı da sürüklüyor. Yani sizin mesela bir araya gelmeniz için çok element gerekiyor, öyle söyleyeyim, bu durumun çözülmesi için. E, bu elementlerden biri mesela şuradan ayrılmasıdır, tamamen kopmasıdır. İşte bir ikincisi e, sizin onu affetmenizdir. Belki bir üçüncüsü e, birlikte mutlu olup olamayacağınızdır gibi, anlatabiliyor muyum? Yani çok çeşitli şeyler gerekiyor size bir arada olabilmeniz için. Yani onun düşünceleri bunlar arkadaşlar tabii ki. E, zor diyor biraz. Belki de hani yaptığı ettiğinden kaynaklı hiç affetmeyeceğinizi düşündüğü için de e, böyle biraz nasıl diyeyim e, ümitsiz görünüyor aklınızdaki kişi. Peki burada ama hızlandırmak var. Asa sekizlisiyle evet bir iletişim de olabilir bu. Hızlı iletişimlere geçmek ister. Eee, sizinle bir dengelenmek ya da kendisini bir dengelemek. Yani artık bir güneş doğsun, hani çabuk doğsun, artık biz bir barışalım ya da beni bir affetsin dediği bir süreçte. Yani bir pişmanlık var mı? Var. O tarafa gittiği için pişman, oradan kurtulmaya çalışıyor. Sizinle de ilgili iletişime geçmek istiyor. Direkt kendisi cesaret edemese de Araya birini koyacak olabilir. Sizinle olan mutluluğunu özlediği ve artık hani e, o dönemlerin çok geride kaldığını, çok çabuk ne güzel günlermiş dediği ve pişmanlık yaşadığı bir süreçte fakat bir biçare hali var. E, adım atmak onun için zor. Bir engel olabilir, engel koymuş olabilirsiniz ya da dediğim gibi e, yüzü yoktur arkadaşlar. Yani burada bir donmak, kalmak var karın ruhuyla, bir tepkisizlik ve sürece bırakmak var burada da. Yani henüz bir eylem var gibi görünmüyor. İstiyor mu? Aslında istiyor ama e, bunu yapabilir belki ama şu ara pek yapacak gücü de yok gibi. Şimdi şöyle yapalım. O tarafla ilgili niyetlerine bakalım. Sizinle ilgili niyetlerine bakalım ne çıkacak. Şimdi önce üçüncü tarafla, üçüncü kişiyle ilgili niyetleri nedir aklınızdaki kişinin? Önce buna bir bakalım. Hangi niyetlerdesin? Seçim yapacağım. Güce gelmem lazım. Evet. İmparatoriçeme doğru gideceğim ya da durumu yöneteceğim. Yani burada çok böyle güce, kuvvete... Şimdi üçüncü kişi çok baskın karakter olabilir arkadaşlar. Yani böyle hani devamlı onu didikleyen, dediklerini yaptırmaya çalışan, başının etini yiyen, hani öyle biri olabilir. Hani burada bir kudrete gelmem lazım ve benim böyle bir imparator ya da imparatoriçe gibi durumu yönetmem lazım. Yani ben bir seçim yaptım. Peki neye dair bir seçim yaptın acaba? Aklımla bir karar verdim diyor. Bilim kartı geldiği için yani mantığımla, hani duygularıyla bu tarafa gitmiş ama artık aklıyla hani doğruyu görmek vardı ya sizin tarafta. E, niyetleri bu. E, seçim yaptım aslında. Evet, aklımla bir seçim yaptım ama benim kuvvete, kudrete, yani güce gelmem lazım. E, biraz o enerjilerde henüz değil. Zaten şanslı da bir zaman bekliyordu biliyorsunuz. Bir fırsat kolluyordu. Peki sizinle ilgili niyetlerine bakalım. Daha netleştiririz şimdi. Burada bilge, olgunlaşmış biri var. <clears throat> Ya da olgun düşüncelerle gelmek, bilge ve bilgelik, bakar mısınız? Yani artık hani o bildiğiniz uçarı kaçarı değil, e, dersini almış, aklı başına gelmiş, olgunlaşmış, belki ruhen tekamül etmiş olarak e, gelmek niyetinde ve çözüm aramak niyetinde, bilgelikle yapacak bunu. Anahtar çok güzel. Çok güzel. Ama yine bir sessizlik. Yani burada şu da olabilir tabii ki, yani içine dönüp düşünmek, doğru çözüm bulmaya çalışmak, bir çözüm bulmaya çalışmak. E, bu yüzden de biraz boşlukta kalmak, yani bir sessizlik dönemi. Niyetleri bu şimdilik. Hani buradan evet kuvvete gelmem, burayı halletmesi zor bence. E, orayı hallettikten sonra sizi halletmesi de zor ama. Hani yüzü tutmuyor dedim ya, bir utancı var. E, ya da işte siz istemiyorsunuz, siz engelliyorsunuz, sizi ikna etmesi zor yani her halükarda iki tarafta zor. Buradan kurtulması zor, zaten başının etini yiyen biri var. E, kuvvete gelmesi lazım. Aklıyla buna karar veriyor, seçimini yapmış, orayı bitirecek.
Ama size geldiğinde de konuyu nasıl çözecek? O anahtar nedir yani? Bunu düşüneceği, e, içine kapanıp bir süre daha böyle doğru yolu bulmaya çalışacağı bir süreçte yani nasıl adım atabilir size? Nasıl bir çözüm bulabilir? Kendini nasıl affettirebilir gibi. O yüzden biraz sessiz kalacak. Hani orayı bırakıp tamamen size gelmeye niyetlenmiş gibi görünüyor. Peki aradığın çözüm nedir yani? Ne yapmak istiyorsun sen beni dinleyenle ilgili? Hani helallik mi alacaksın? Ee, ne bileyim ilişkiye yeniden mi başlamak istiyorsun? Ne istiyorsun? Nedir aradığın çözüm? Hangi çözümü arıyorsun? Bakın yeni bir yol, bir başlangıç yapmak istiyor sizinle. Burada tamamen mantığa geçmiş sanki aklınızdaki kişi. Oo, para onlusu. Tamamlanmak istiyor sizinle. Onun için ve oh bakar mısınız arkadaşlar? Kupa onlusu. <laughs> Şahane geldi. Yani sizi seviyor. Aile birliğini tekrar tamamlamak, tekrar oluşturmak ya da olmadıysa daha önce bir aile olamadıysanız o aile birliğini oldurmak artık. Bu yıkılan kule, bu biten e, ilişki enerjisinden çıkmak, hem para onlusu hem kupa onlusu sizinle tamamlanmak, yeni bir yol açmak yani tekrar mutlu, hani beyaz bir sayfa açalım deriz ya, bu kılıçası bana genelde bunu anlatır, hatırlatır bu lafı. Hani seninle ben üzdüm, kırdım, döktüm ama hani bir beyaz sayfa açalım. E, artık biz tamamlanalım, bir aile olalım, mutlu aile olalım, işte maddi manevi birlikte olalım. Her açıdan birbirimizi tamamlayalım, ilişkimizi yaşayalım. Evliyse sizinle evliliğine dönmek, değilse sizinle evlenmek ya da ciddi bir ilişki yaşamak gibi niyetleri var arkadaşlar. Bu yüzden bir çözüm arıyormuş. Çok güzel geldi. İnşallah da hepiniz için böyle olsun. Gördünüz değil mi? Hem para onlusu hem kupa onlusu. Yani neden dedim bu adımları atmak? Niye çözüm arıyor yani? Olur ya belki hani affet, affet beni ben döneyim gideyim de diyecek olabilirdi. Ya da bir helallik alıp arkasını dönüp gidecek olabilirdi sizi kırdığını bildiği için ama öyle değil. Sizinle kalmaya geliyor. Niyeti bu. Peki çok güzel geldi. Çok sevindim. İki tane onlu kart peş peşe. Şahane cevap verdi destem. Peki Rumi'cim şimdi bir tane aklımızdaki kişi için, bir tane beni dinleyen için, bir tane de sonuç mesajı ne söylersin? Aklımızdaki kişi, dinarların altılısı, yakut sevdiklerimizin sadakasıdır. Burada e, açık olmak var, net olmak var, verici olmak var, dürüst olmak var. Devam edelim bakalım size ne gelecek? Dinarların içi olan, bakın ne güzel yani mesajlar. Neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin. Geri geliyor arkadaşlar. <laughs> Size açık ve net olacak, kalbini açacak, duygularını açacak, Güzel konuşmalar da yapacak olabilir. Yani şeffaf olacak, bugüne kadar hep kapalıydı ya. E, bunlar olacak yani. Belki de sizin de bir kapı açmanız gerekiyor olabilir. Hani engel koyduysanız. Dinarların iç oğlanıyla da e, geri gelen mutluluğuna sevin dedi Rumi. Peki sonuçta ne olur? Mutluluğunuz geri geliyor. Kaybettiğiniz, sandığınız kişi geri geliyor. Ha, burada ego yapmayın dedi. Bir mesaj size geldi. Değneklerin beşlisi. Topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın. Yani kafanızın içinde hani ben onu gel, gelince kabul etsem mi etmesem mi? Yok ben onu istemiyorum artık, işte beni mahvetti ama bir taraftan da hala unutamadım. Acaba ne yapsam diye böyle düşünüp düşünüp duruyorsanız bunların sebebi egonuzdur arkadaşlar. Bu egoyu yapmayın. Yani e, beni bıraktı gitti diye ona tavır yapmayın. Çünkü o sizi çok mutlu etmek üzere geliyor. Hani affedebilin onu, onu demeye çalışıyor. Burada egonuzu bir parçalara ayırın ve kendinizi de hani e, şartlamayın onun mesela sizi hep böyle, bazı insanlar öyledir ya, hep geçmişte yapılan e, haksızlıkları düşünerek yaşarlar. E, bunun yükünü de ağırlığını da tabii üzerinizde taşıyorsunuz. Bu enerji de ağır bir enerjidir. Hani bir kabullenmek, bir affetme yoluna da gidebilirsiniz. Böyle geri döndüğü zaman hani ego yapıp da sırt dönmeyin. Çünkü o size mutluluk vermek üzere geri geliyor. Çok güzel geldi. Çok mutlu oldum. Ee, peki ne zaman atar bu adımları? Bir süreç soralım bakalım. Ne zaman atar bu adımları? Bir after tarotlara soralım. Evet, biraz zaman vermiş. Şunu attı. Oo, değnek. Yani çok da beklemeyeceksiniz. Bakın değnek ası, e, değnek kartları çok hızlı kartlardır. E, çok beklemeyeceksiniz. Böyle bu tatlı başlangıç size geliyor. O filizlenmiş güzel başlangıç. Hem de tutkulu, böyle sizi alev alev de yakacak bir şey var. Bu semenderdi galiba, değil mi? Ateş kertenkelesi mi diyorlar? Yani böyle tutkulu, coşkulu bir şekilde gelecek. Size bu geliyor yani arkadaşlar ve çok da beklemeyeceksiniz. Çok güzel geldi. İnşallah hepiniz için böyle olsun. Peki bir de soru cevap kartlarımla, hani bunlar böyle zaman, evet, hayır, belki gibi şeyler vardı. Ee, soru da sorun ve açılımı bitireyim. Çok güzel geldi. Ee, çoğunuza çok yakında diyeyim bir eylem var. Ee, ama hani inşallah hepiniz için de öyle olsun diyeyim. Ee, bir kısmınıza biraz daha sonra olabilir. Çünkü burayı çözmesi de gerekiyor. Ama hani ilk etapta bir adım atar, e, sonrasında ilişki gelir. Sanki öyle hissettim. Evet. Neyse gelsin de diyorsunuzdur belki. Hani önemli değil. İnşallah böyle olsun. Peki üç tane kart seçiyorum arkadaşlar. Şu bir, şu iki, şu da üç. Üçüne ayrı ayrı sorular sorabilirsiniz ya da tek kart tek soru yapabilirsiniz. Biraz bekleyeyim.
Bana ulaşmak isterseniz her videonun altında Instagram adresim var. Oradan mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz arkadaşlar bireysel açılım için. Evet, seçtiğinizi düşünüyorum. Birin cevabı neymiş bakalım? Evet oldu arkadaşlar. Evet. Güzel. İkinin cevabı hayır oldu. Bilmiyoruz. Her hayırda da bir hayır vardır, değil mi? Üçün cevabı kesin oldu arkadaşlar. Kesin. İnşallah hep her şey gönlünüzce olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Dinleyip zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiler.